Merhabalar, Hilal'ın Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber kız bebek yeleği yapımına devam ediyoruz inşallah. Bir önceki videomda bu kadar yapmıştık hanımlar. Sonra ben burayı kendim ördüm. 35-36 sıra öreceğiz demiştim. Bu kısım olan yeri part 1 olarak yükledim. Bundan sonra şimdi de yakayla koltuk kısmını yapacağız. Bunu da part 2 olarak yükleyeceğim inşallah. Partları takip ederek yeleğin tamamına ulaşabilirsiniz. Evet hanımlar, bakın ben ördüm. Güzel oldu. Böyle kıvrıldığına bakmayın hanımlar. Kapağımız tam ile bittiği takdirde, dikildiği zaman, kenarı yapıldığı zaman bu kalıp gibi duracaktır. Kıvrılma olmaz. Yeleklerimi ben bebek yeleklerimi hiç ütülediğimi hatırlamıyorum. Ütüleniyor tabii ama ben hiç ütülemedim. Sanki biraz daha böyle yapışıyormuş gibi oluyor. Ütüleyince böyle nasıl diyeyim, hoşuma gitmiyor açıkçası. Yani zaten üzerinde bezle ve çok düşük ayarda ütülememiz gerekiyor ama birden bastığınız zaman bile güzel bir görüntü olmuyor. Parlayıveriyor. Hiç ütülemiyorum. Ona rağmen dümdüz duruyor yani. Böyle durduğuna bakmayın. Bu düzelecek inşallah. Evet hanımlar, şimdi örümümüze başlayalım inşallah. Başlamadan önce hanımlar, kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olup zil sesini aktif hale getirmeyi, emeğime karşılık beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Evet hanımlar, şimdi ne yapmıştık? Bakın 3 sıra beyaz yapmıştım. Üstünü ördüm lila ipimle. Şimdi sayalım isterseniz kaç sıra ördüğümü. Ben 36 sıra yaptım hanımlar. 35 ya da 36 diyordum. 36'ya karar verdim. Bakın şuradan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Burası 35 hanımlar. Burası da 36. Yani 36 olduğu olan yer, ben 35 tane ilmeğimi aldım. Çektikten sonraki yerim 36 olmuş oldu. Burası 36 olan yer koltuk kısmımız olacak. Lastikten hariç 5 tane de lastik örmüştük. Lastikten hariç 35 sıra örmüş. 36 sıra örmüş oldum. Pardon, 35 diyorum. 36 sıra örmüş oldum. Evet hanımlar, şimdi yaka kısmıyla koltuk kısmını aynı ayarda yapacağız. Yani ikisini de aynı anda keseceğim. Birini önce birini sonra da kesebilirsiniz ama ben ikisini aynı ayarda keseceğim. Size göstereyim inşallah. Bakın milim 4 numara. Bakın hanımlar, şimdi keseceğiz inşallah. Kesmede ne yapıyoruz? Bakın bir tane ilmek her zamanki gibi tunus tığımın üzerinde duruyor. Bakın bu burası. Yanındaki şu. Böyle alıp 2, 3 diye örerek gidiyorduk hanımlar, değil mi? 3 diye örüyorduk. Ama şimdi öyle yapmayacağız. Kesme kısmında yakada. Bakın bu zaten bir duruyor. Yanındaki şu 2'ye giriyorum, alıyorum. Aldıktan sonra baştakinden çıkartıyorum hanımlar. Evet, bir tane kesmiş olduk. Bakın burada iki tane ilmeğim var ama ben bir tane kesmiş oldum, bir oldu.
Tekrar göstereyim. Bakın bir ilmeğim zaten duruyor. Yanındaki ilmeği giriyorum, içinden alıyorum ve aldıktan sonra buradan çıkıyorum hanımlar. Evet. İki tane oldu bir. Bir tane kesmiş olduk. Şimdi devam edip örüyoruz hanımlar. Evet. Bakın ben buraya kadar hemen geliyorum. Sonuna gelmeyeceğim. 4 tane ilmek bırakacağım hanımlar. Evet hanımlar, bakın ben sıra sonuna kadar geldim. Bakın şöyle göstereyim size tığımla daha kolay anlaşılsın. Bakın 1, 2, şurada 3 ve 4. 4 tane ilmeğimi bıraktım hanımlar. Burası bizim koltuk yerimiz. 4 tane ilmeğimi almadım. Buradan üste doğru böyle gideceğim. 4 buradan bırakacağım. 4 de arka kısımdan bırakacağım. 8 tane yetiyor. Kol altına 8 tane yetiyor hanımlar. Bakın bir tane de buradan kesmiştik. Buradan bir tane kestim. Aynı sıraya geldiğimde de 4 tane almadım hanımlar. Böyle üste doğru gideceğim. Evet, şimdi çekelim. Çekmede hiçbir değişikliğimiz yok hanımlar. Yine aynı işlem devam edecek. Başını doladığımı saymıyorum. İkisini bir, ikisini bir alıyorum hanımlar. Evet. Hiçbir zorluğu yok. Hemen şöyle çekeyim. Burada da aynı işlem olacak hanımlar. Kameradan da takip edeyim. Buraya geldiğimiz zaman da aynı işlemi çekeceğiz yani. Orada yaka kısmı olduğu için farklı bir işlem yapmayacağız. Bakın geliyorum. Yine aynı şekilde biraz da yavaş yapayım burayı. Bakın çektim. Evet. Bakın hanımlar böyle oldu. Burası artık böyle dörtlü olarak duracak. Biz böyle yukarıya doğru gideceğiz. Evet bakın. Burada şimdi bir tane daha kesmem gerekiyor. Birer birer keseceğiz hanımlar. Birinde iki, birinde bir değil. Hepsinde bir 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 kesip gideceğiz. Artık bir buradan kestiğimiz için, 4 tane de buradan bıraktığımız için, örmediğimiz için burada 30 tane ilmeğimiz oldu. 35'te bir buradan, 4 de buradan olunca 30 ilmeğimiz kaldı hanımlar. Burada 30 tane ilmeğimiz var. Burası gitgide 29, 28, 27 diye azalarak gidecek. Kaça kadar gidecek? 21. 21 oluncaya kadar keseceğiz hanımlar. Çünkü üst kısmını 21 düşünüyorum. Bakın şimdi yeni bir tane daha keselim hemen. Bakın ilmeğimde bir tane var. Sırada hangisi var? Bu bunun devamı. Bunu değil. Sırada bu var. Evet hanımlar bakın şöyle alıyorum. Alıp içinden çıktım. Evet hanımlar kestim. Bakın yine iki tanesi oldu bir. Hemen devamında gidiyorum.
Evet hanımlar, şimdi bir tane daha kestiğim için burada tam tamına 29 tane ilmeğim olacak. Bu koltuk yerine kadar hemen örüp geliyorum. Hanımlar saydım, tam 29 tane ilmeğim var burada. Tekrar çekme işlemini yapıyorum. Bakın. Çekme işlemini yaparak buraya kadar geliyorum. Evet hanımlar, 29 tane ilmeğimi ben çektim. Şimdi bir tane daha kesiyorum. 28 ilmeğim olacak. Evet. İlmeğim yine milimin üstünde. Buradakini giriyorum, alıyorum ve çıktım. Evet. Bir ilmeğim daha, bir ilmeği daha kesmiş oldum hanımlar. Evet. Hemen devamında ilerleyerek gidiyorum hanımlar. 28 tane olacak şimdi. Evet hanımlar, bakın ben geldim. Son 28. ilmeğimi alacağım ama size tekrar hatırlatmak istedim. Videolarımda hep söylemiştim ama belki hani unutanlar olmuştur. Bakın son ilmeğimizi şöyle düz bir şekilde aldığımız takdirde burada çok bir boşluk oluyordu. Bakın bu da hoş bir görüntü elde etmiyor. Ne yapıyorduk son ilmeğimizi? Aldıktan sonra arkasından küçük, bakın hemen küçük bir, bakın aldım. Bir ilmek daha vardı. İki tane. Kameradan şöyle, evet iki tane. Bunu ikisini birden şöyle alıyordum son ilmekte. O kadar boşluk olmasın diye. Evet hanımlar, bakın şöyle göstereyim. Tam tamına 28 tane ilmeğim var milimin üzerinde. Bakın burası böyle artık koltuk. Böyle yukarıya doğru çıkacağız. Yaka kısmını da göstereyim. Bakın yaka kısmımız da oyuk bir şekilde oldu. Evet hanımlar, eğer lastik koymuş olsaydım bu yaka kısmında lastikten kesip gidecektik. Burayı da biraz aşağıdan şuradan lastik koymaya başlayacaktım. Şuradan lastik gidecektik. Ama bu lastiksiz yaptığımız için daha kolay olsun diye böyle oluyor hanımlar. Evet. Şimdi 28 tane ilmeğimiz var hanımlar. Buradan kese kese 1 1 1 1 kese kese burayı tam 22'ye düşüreceğiz. İnşallah hep birlikte örelim. Evet hanımlar, bakın ben tamamladım. Yaka kısmım iyice ortaya çıktı. Artık 21 yapacaktım hanımlar ama ben 20 yaptım. 20 tane ilmeğim var buradan. Neden 20 yaptım? Sonra örerken aklıma geldi. Kenarına ben çitlek yapacağım için o da birazcık daha kalın olacak. Biye yapmayacağım. Çitlek yapacağım için o biraz daha kalın gösterecek. Omuz kısmım çok kalın olsun istemediğimden dolayı 20 yaptım. Bir sıra daha gittim yani. Bir sıra daha kestim. 20 yaptım. 35 başlanmış bir kapakta hanımlar. 20, 21, 22 idealdir kesimlerde. Yani burada yaka kısmının kesimlerinde 20, 21, 22 idealdir. İpinize göre sizler kesimini yapabilirsiniz. Biye gitmiş olsaydım 22 gidecektim ama çitlek yapmayı düşündüm son anda. O zaman 20 olsun dedim. 22 Tane ilmeğimi bıraktım hanımlar. Yani bir tane daha kesmiş oldum. Bakın şöyle koltuk kısmım. Sayalım isterseniz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Evet hanımlar, 20 yaptım. Şimdi de ben bu yaka kısmı bitti. Omuz kısmına doğru ilerlerken hanımlar, burada aşağıda yaptığım gibi bir tane beyaz, lila, beyaz, lila şeklinde bitinceye kadar yapmayı düşünüyorum. Burada da zaten burasında kaç olur? 25 hanımlar. Yine yapıp bakarım. 26 da yapabilirim ama 25 olur. Burayı da sayacağız. 25, 26'ya kadar tamamlayacağız hanımlar. Bakın şimdi bir sayalım kaç sıra yapmışız. Bu dördüncüyü saymıyorum. Şuradan sayıyoruz hanımlar. Kameram odaklasın. Bakın şuradan değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 sıra olmuş hanımlar. Yani bir 15 sıra daha yapsam olur. 25'e tamamlamayı düşünüyorum. Evet hanımlar, şimdi hemen burada milimi çekeyim. Çünkü beyazdan başlayacağım. Bir sıra beyaz, bir sıra lila şeklinde yapacağım inşallah. Çok güzel olacak. Ha, sizler dilerseniz beyaz koymadan liladan devam edebilirsiniz. Değişiklik olsun diye lilayı bırakıp beyazla devam edebilirsiniz. Yani burada sizin yaratıcılığınıza kalmış. Ne yapmak istiyorsanız ona göre tamamlarsınız. Evet, artık kesme işlemimiz olmayacak hanımlar. Bakın çektim. Kesme işlemim olmayacak. Yukarıya doğru 20, 20, 20 tamamlayacağım. Burası da 25 olacak hanımlar. Evet, hemen beyaz ipimi alıyorum. Beyaz ipimizi nasıl koyuyorduk? Burada lila ipimiz her zamanki gibi milimizin üstünde duracak. Onu sakın çıkartmayın hanımlar. Unutmayın. Evet. Birazcık asılayım şöyle. Kameradan da çok yanaşamıyorum hanımlar. Kusura bakmayın. Bazen de odaklamayı veriyor. Bakın bir tane zaten burada duracak. İpimizi kesmiyoruz, lila ipimizi. Çünkü bir lila bir beyaz devam edeceğiz. Yanındaki ipten hemen beyaz ipimi aldım. Evet hanımlar, aldım. Şimdi beyaz şeklinde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Sonra bakın bu iplerimiz bol oluyordu. Arkadan asılarak düzeltiyoruz. Evet, 20 tane ben bu ilmeğimi devam ettiriyorum. Evet hanımlar, 20 ilmeğim hazır. Hemen çekmeye başlıyorum. Evet. Çekimimiz de çok kolay. Dikkatli çekelim lütfen. Bir çeki verirseniz, mesela başını doladığımı saymıyorum. İkisini birden çekiyorum.
Modeliniz bozuk olur. Evet. Bakın buraya kadar geldim. Şu iplerim biraz bol aldı. Arkadan birazcık asıldım hanımlar. Evet. Çektim. Tamam. Şimdi burada beyazla çektiğim için ilmeğim burada beyaz kalmış oldu. Evet ama bakın arkadan pembe ve beyaz iplerim geliyor. Şu ilk başladığım ip. Ne yapıyorum? Hemen pembeyi buradan alıyorum. Beyaz burada duruyor. Kesmek yok. Pembeyle hemen buradan girip pembeyi alarak devam ediyorum yoluma. Evet hanımlar. Bir sıra lila. Pembe diyorum ben. Niye pembe diyorum anlamıyorum ama ağzım pembeye alıştı herhalde. Lila derken zorlanıyorum. Hep pembe diyorum. Lila ipimi alıp bakın böyle gidiyorum. Evet hanımlar, inşallah anlaşıldı. Bir sıra beyaz, bir sıra lila şeklinde ben buradan sayarak kaç olacaktı? 25 oluncaya kadar devam ediyorum sırayla. Evet hanımlar, bakın ben bir lila bir beyaz şeklinde yaptım. Burayı 25 yapacağım demiştim hanımlar ama biraz gözüme küçük geldi. 26 yaptım. Yani bir sıra daha fazla geçmiş oldum. Bakın size şöyle göstereyim. 25, 26 olmadı 27 zaten ideal sayılar. 26 sıra gelmiş oldum. Evet hanımlar, 26. sıramda beyaza geldi. Evet, beyazla yaptım. Bakın beyazı 26 sıra gittikten sonra çektim. Böyle buraları tabii çektiğimiz zaman delik delik oluyordu ilmeklerimizi. Şimdi burayı kapatma yaparak düzleştireceğim. Kapatma işlemi yapacağım hanımlar. Şöyle göstereyim size. Kapatma işlemini de kameram algılasın. Bakın aynı kesmede yaptığımız gibi hanımlar. Yanındakine giriyorum, alıyorum ve çıkıyorum. Bir. Bakın böyle böyle bütün ilmeklerimi kapatarak gideceğim hanımlar. Çıktı. Bakın aynı işlem böyle. Milim de takılıyor. Bakın böyle kapatma işlemini yaparak sıra sonuna kadar geleceğim hanımlar. Evet hanımlar, kapatma işlemini yaptım. Bakın dümdüz oldu. Şimdi burada da bir tane zincir çekip ipimi kopartacağım. Artık kapağımız bitti. Zincir çekerek de kopartabilirsiniz ya da ilmeğinizin içinden yumağınızı da geçirebilirsiniz. Şöyle 2 karış kadar hanımlar. 2 karış kadar kesiyorum omuzunu dikmek için. Evet. Hemen kestim. Evet.
Bu ip ideal benim için. Evet, hemen arkasını çeviriyorum. Pembe ipimizi yürüterek gelmiştim, kesmemiştim. Artık kapağım bittiği için pembe lila ipimi de kesiyorum. Evet. Bu iplerimizi sonra hanımlar arkasına çektireceğim. Bakın. Arkası da böyle. Sol kapağımız bitmiş oldu hanımlar. Şöyle, evet. Buradan bırakıyorum ki tekrar düğüm ipim olmasın diye omuzunu dikerken, yeleklerimizi birleştirirken. Evet hanımlar, bakın çok güzel oldu. Şurayı hemen koltuktan üstünü sizle beraber bir sayalım. Bakın hanımlar, burayı saymıyoruz. Burası bizim koltuk koyduğumuz yer. Bunun üstünden sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 ve 26. 26 sıra yaptım hanımlar. Evet, çok güzel oldu. Sol kapağımız hazır. Sağ kapağımızı da yine aynı şekilde yapacağım hanımlar. Aynı işlem yapacağım ama burada tabii ki yaka kısmı burada biraz değişik bir yöntemle koyulmuş olacak. Koltuğu yine 4 tane bu taraftan bırakacağım. Yaka kısmını biraz değişik keseceğiz sağın. Birbirine böyle V şeklinde olması için biraz değişik keseceğim. Oraya anlatacağım inşallah. Sizler de örüyorsanız arka kısımda 35'ten başlayıp yine aynı bir şekilde koltuğa kadar örüp beklerseniz bir sonraki part 3 videomda da inşallah yaka kısmını anlatıp orayı göstereceğim. Evet hanımlar, yine aynı şekilde aynı renkler olacak. Arka kısmını da bir beyaz bir lila, bir beyaz bir lila şeklinde örmeyi düşünüyorum. Evet hanımlar, bakın kapağımız bitti. İnşallah süslemeleri hepsi bittikten sonra yapacağız. Kelebek düşünüyorum. Evet hanımlar, videomun burada sonuna geldim. Part 3 videomda görüşmek üzere. Kalbinizden huzur, yüzünüzden gülümseme hiç eksik olmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.